Düzce'de beş Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde D yüz Karayolu Cumhuriyet Mahallesi mevkiinde meydana gelen kazada motosikletli kurye M Z K idaresindeki seksen bir A D Y dokuz yüz kırk dört plakalı motosiklet ana cadde üzerinde seyir halindeyken F S G'nin kullandığı seksen bir A C C yüz altmış bir plakalı çekiciyle çarpışmıştı. Kazada motosiklet sürücüsü M Z K ağır yaralanmıştı. Ambulansla hastaneye kaldırılan yaralı sürücü yoğun bakımda bir hafta tedavi edildi. Kazanın ilk anlarında motosiklet sürücüsünün çekici arkadan çarptığı şeklinde yorumlanırken gerçekse bambaşka çıktı. Çevrede bulunan güvenlik kameralarınca görüntülenen kazanın, çekicinin karayolunda geri geri gelmesi sonucu motosikletli kuryeye çarptığı tespit edildi. An be an kaydedilen güvenlik kamerası görüntülerinde çekici sürücüsü F S G'nin karayolunda geri geri gelmeye çalıştığı, bu sırada kendi şeridinde seyreden motosiklet sürücüsünün çekiciyi fark etmeyerek çarptığı anlar yer aldı. Çarpmanın etkisiyle motosiklet sürücüsü çekicinin kasasına fırlaması ve sürücü kabinine çarparak kalması da güvenlik kameralarınca görüntülendi.